Bu videomuzda dinamik simülasyon ortamından bahsedeceğim. Dinamik simülasyon ortamında montajlarınıza gerçek hayattaymış gibi hareketler verebilir. Bu hareketler sonucunda parçalarınız üzerinde oluşan gerilmeleri görebilir ve oluşan bu gerilmelere göre parçalarınızı statik analiz ortamında değerlendirebilirsiniz. Öncelikle dinamik simülasyon ortamında kısaca bir bahsedeyim. Bunun için boş bir montaj dosyası açacağım ve Environments bölümünden dinamik simülasyona geleceğim. Dinamik simülasyon ortamında Joint bölümündeki komutlarla mafsallar oluşturabiliyorsunuz. Insert Joint diyerek listede bulunan mafsal tanımlarından birini montajınıza uygulayabilirsiniz. Convert Constraints komutuyla montaj ortamında vermiş olduğunuz kısıtları burada uygun mafsala çevirebilirsiniz. Mechanism Status bölümünden serbestlik derecesini görebilirsiniz ve aynı zamanda hareketli ve sabit e, ne kadar grubunuz var, bunların da analizini yapabilirsiniz. Bunun dışında dinamik simülasyonu yapmadan önce montajınızda ilgili parçaya buradan kuvvet ya da tork uygulayabilirsiniz. Output Grapher yardımıyla açılan pencereden e, mafsallarınız üzerinde bulunan kuvvetlerin ya da momentlerin ya da hızın grafiksel gösterimine ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki unknown force komutuyla e, belirli bir konumdan diğerine hareketteki kuvvet miktarını bulabilirim. Trace komutuyla aynı şekilde hareket sonucunda olan izi görebilirim. Buradaki Publish Movie ve Publish Studio komutuyla da yapmış olduğum bu animasyonu Inventor Studio ortamına aktarabilirim. Aynı şekilde buradan simülasyon ayarlarıma ulaşabilirim. Buradaki simülasyon player'ı buradan açıp kapatabilirim. Aynı şekilde bu ortamdaki parametrelere de buradan erişebilirim. Export to F E A komutuyla da burada bulmuş olduğum gerilmeyi statik analiz ortamına aktararak analiz yapabilirim. Montajımı kapatıyorum. Şimdi daha önceden yapılmış çalışmalar üzerinden dinamik simülasyonlar yapalım.